Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatır. Bir gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte yatsı namazını kıldıktan sonra dışarı çıktım. Yolda yürürken önüme bir kadın çıktı. Bana, ey Ebu Hureyre, bir günah işledim. Acaba benim için bir tövbe yolu var mı diye sordu. Ben, işlediğin günah nedir diye sordum. Kadın, ben zina yaptım. Zinadan doğan çocuğumu da öldürdüm dedi. Ben dedim ki sen helak oldun. Bir canı da helak ettin. Vallahi senin için tövbe yolu yoktur. Bunun üzerine kadın bayılıp yere düştü. Ben de yoluma devam ettim. Sonra giderken kendi kendime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aramızda duruyorken ben nasıl fetva veriyorum dedim. Dönüp Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldim ve durumu haber verdim. Buyurdular ki hem sen mahvoldun hem de o kadını mahvettin. Yine onlar ki Allah ile beraber başka bir tanrıya yalvarmazlar. Allah'ın haram kıldığı cana haksız yere kıymazlar ve zina etmezler. Bunları yapan günahı bulur. Kıyamet günü azabı kat kat artırılır ve o azapta alçaltılmış olarak devamlı kalır. Ancak tövbe edip iyi davranışta bulunanlar başkadır. Allah onların kötülüklerini iyiliklere çevirir. Allah çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Şu ayetlerde buyurulanlar nerede, senin tutumun nerede? Hemen dışarı çıktım ve az önce benden bir konuda fetva isteyen kadının yanına beni kim götürecek diye sordum. Çocuklar Ebu Hureyre delirmiş diyorlardı. Nihayet kadını buldum ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği fetvayı kadına bildirdim. Kadın sevincinden bir çığlık attı ve dedi ki, benim bir bahçem var. Onu Allah ve Resulü için sadaka olarak veriyorum.